Bağımsız gazeteci Güven Işın ben sevgili izleyenler. Kendinizi düşünün. Bir ilin, bir ilçenin belediye başkanısınız. Ve o ilin, o ilçenin ihtiyaçlarını göz ardı edip hiç gerek olmayan icraatlarla vatandaşın karşısına çıkıyorsunuz. Elbette ki eleştirileceksiniz. Buna bir atasözümüz de var. Der ki atalarımız, her boyayı boyadı, kaldı fıstıkı yeşil. Yani her işi hallettik, bir o mu kaldı? Neden bahsediyorum? Hınıs'a yapılacak kapıdan ve saat kulesinden. Hatta sosyal medyanın gündemini de epey bir meşgul etti. Erzurum'un Hınıs ilçesine bir kapı altın renginde ve merkezinde bir saat kulesi yapılacak. İlçenin yeni belediye başkanı Serdal Şan tarafından. Hınıs'ın böyle bir ihtiyacı var mı? Daha lüzumlu işlere para harcanamaz mı? Hınıs daha güzelleştirilemez mi? İşsizlik çözülemez mi? Ya da ne bileyim, Hınıs'a yapılacak yatırımlarla oradaki insanların ekonomik seviyeleri yükseltilemez mi? Çünkü az buz bir para değil. Tam 11 milyon harcanıp bu kapı ve saat kulesi Hınıs'a yapılacak. Tabii bunu en iyi Hınıslılar yorumlayabilir. İlçenin neye ihtiyacı var? Belediye başkanı neyi acilen yapmalı? Bunun yorumunu zaten ben Hınıslılardan bekliyorum. Hatta geçtiğimiz aylarda da Hınıs Belediye Başkanı Serdal Şan 150'ye yakın insanı belediyede işe almıştı. İddialara göre de bunların bir kısmı da başkanın akrabalarıydı, tanıdıklarıydı. Aslında bu noktada da ben Serdal Şan Başkan'ı da kutluyorum. Personeline maaş ödeyebiliyor. O kadar yükün altından kalkabiliyor. Bunu başka ilçelerde başka belediye başkanları yapamıyorlar. Mesela Narman Belediye Başkanı Aydemir Adem Kınalı 90'a yakın personel aldı. Seçimde söz verdiklerini seçildikten sonra da belediye işçi olarak aldı. Ama maaş ödeyemediği için de hepsini kapının önüne koydu. Bu yükün altından kalkamadı. Biz o zaman eleştirmiştik. Bu kadar insana gerek var mı? Narman'ın birçok ihtiyacı var. Belediye olarak bu ihtiyaçları karşılayan yatırım yapın, Narman'ı güzelleştirin derken Adem Kınalı o personelleri aldı ve maaşını ödeyemeyince de kapının önüne koydu ve biz haklı çıktık bu noktada. Ama bu da yazık, o personeller borçlandı, kimi evlendi, kimi evine eşya aldı, kimi taksite girdi, işim var diye artık belediyede çalışıyorum diye, ama birkaç ay çalıştıktan sonra bunlar dışarı çıkarıldılar. Bunlara da günah, bunlara da yazık. Ya hiç baştan yapmayacaktınız Sayın Başkan ya da bu yükü kaldıracaktınız tıpkı Hınıs gibi. İşte bu noktada da Hınıs Belediye Başkanı'nı da kutlamak istiyorum. Bu yükü kaldırabiliyor en azından.
Hınıs'a böyle bir kapı ihtiyacı var mıydı ya da saat kulesi ihtiyacı, bunu sevgili Hınıslılar söylesin. Yoksa daha elzem ihtiyaçlar var mıydı 11 milyona çözülebilecek ihtiyaçlar? Ya da Narman'ın bu kadar personel ihtiyacı var mıydı? Aldıktan sonra yükünü kaldıramadığı için dışarı koyduğu. İşte bunların değerlendirmesini de siz sevgili Narmanlılar ve Hınıslılar yapın. Programımızı da aynı zamanda paylaşın. Daha çok insana sesimizin gidebilmesi için.